Evet, köyün hali bu durumda şu an. Yollardan geçiyor su. Bir yağmur yağdığında hendek denen bir şey yok. Yollardan su gidiyor. Gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi sular. Evet. Köyün hiçbir altyapısının olmadığının kanıtı. Gördüğünüz gibi her yerden sular şelale gibi. Burası bir şelale olmuş. Burası bir şelale olmuş. Evet. Ayaklarım ıslandı. Ayaklarım ıslandı. Şemsiye olmasına rağmen. Evet, vatandaşın her yer su altında. Her yer su altında.